Neredesin?
Yılbaşı bugün. Ay, ay kafam. Tabii bugün yılbaşı değil arkadaşlar. Bu arada ben Elif. Neden her taraf balon parti havası diyorsunuz? Çünkü benim akşam okulum bitecek, onda öğretmenim parti havasını eve getirin dedi. Olmuş mu? Ay, balon kaçtı. Bu arada da bir mor balon patladı. Haberiniz. Her şeyi aldık valla. Oy. Neyse alayım. Bakın anne yukarı göster. Yukarı. Anne tavanı göster yani, tavan. <laughs> Hadi beraber balon oynayalım. Yakalayın. Siz de yakalayın. Sen de yakala istiyorsan.
Akşam ne kıyafet giyeceksin?
Söylemem, sürpriz. Hadi biraz daha balon oynayalım.
İpucu ver biraz. Burada biraz ipucu var galiba. Ha?
Alın size ipucu.
Bunu gören çocuklar anlar ne o ipucundan ne olduğunu.
Yorumları yazın ne diye.
Evet.
E ile başlıyor bu arada, Elif gibi ama Elif değil. Hadi balon oynayalım. Vallahi canım eğlenmek annem gibi şeyler söylemek istemiyor. Bakın iki arkadaşımla beraber döndüreceğim. Zeynep Ali adında olanlar bu balonu yakalasın. Ay yakalayamadılar ya. Ben atamadım. Attım. <laughs> Değişik bir renk çıktı. Bakın en çok kızların en çok sevdiği renk pembe renk atacağım. Hadi hızlı atacağım. Bakın hızlı. İki balon aynı anda. Balon nasıl oynanılır gördünüz mü?
Akşam başka neler olacak canlı derste?
Tabii ki pasta olacak. Ne olacak? Bakın anne şurasını göster. Oy, ay. Bütün balonlarımı buraya toplayıp hepsini size atacağım. Her tarafı süsledik gerçekten. Hop. Hop. Koyuyorum bir dakika. Şurada da biraz var. Sıraya girdiler resmen. Sırayı bozmadan koyayım ben. İki sıra halinde. Olmaz. Şu ortaya bir tane koyayım. <laughs> Yılan gibi oldu. Başka var mıymış? Yok. Son bu kalmış. Bunu da şöyle ortaya. Hadi. Buradan başlıyorum. Yakalayın. Hadi, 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 hadi,
Videoyu kapatalım mı artık? Elif'in hazırlanması gerekiyor.
Hayır. Çok eğlenceli anne ya.
Hadi kapatalım da hazırlanmaya gidelim, olur mu?
Ondan sonra bir kez daha çekeceğiz.
Tabii hazırlandıktan sonra yine çekeriz, olur mu?
Bakın. Krem oldu.
Evet.
Şimdi sevdiğiniz bir renk. Pembe mi?
Evet.
Dur, dur bakacağım, dur bakacağım, dur bakacağım. Dur bakacağım. Aha.
Pembe renk.
Neyse balon oynayacağım, balon oynamadan.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Elif neredesin?
Ta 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 tam Elsa.
Ay Elif çok güzel olmuşsun.
Ay. Bir dakika, eteklerimi aşağı indireyim. Nasıl, Elsa'ya benzemiş miyim?
Elif'ciğim çok güzelsin.
Elsa diyenler yorumları yazsın. Bakın. Elsa balona bakın. Sanki birisini donduruyormuşum gibi. Birazdan dersim olacak. Ondan hemen Elsa'lığımı konuşturayım. Ben
Ne zaman başlayacak dersin?
bir bakalım. Büyük olan 3 adım ilerleyince.
Az kalmış o zaman. Çok güzel gözüküyorsun ama.
Bakın size sihirlerimin gücünü göstereyim. Aslında ben gerçekten bir sihirliyim. Bakın. Arla kasille barlaka. Çuu. Gördünüz mü?
Gördük.
Ben olan balonları yapabiliyorum. Bakın bir kez daha yapayım. Haydi bağla. So. Bu uçurma tekniğimi de göstereyim mi? Uçurma tekniğim beyaz, beyaz bir balon. Ya haydi bela. Uçular. Çiz. Maraz. Bakın onu da şöyle kontrol ediyorum. Allah yürüyemiyorum en baştan. Bakın koşabiliyorum. Koşamıyorum. Diyor. Ben böyle böyle koşa koşa geldim. Tada.
<laughs>
Tada.
Çok güzel olmuşsun Elif. Ben seni canlı dersteyken de çekeyim mi?
Çek.
Videoya.
Ama öğretmenim görmesin. O arada öğretmenim beni internette görürse gerçekten şaşırsın.
Görsün ya.
Gerçekten şaşırsın.
Aa, Elif YouTuber olmuş desin.
Kostümüm. Evet öyle desin. Tabii ki ben YouTuber'ım. Anne bunu bundan sonra hemen koyacak. Bakayım büyük olan bile gelmek üzere. 2 saatimiz var.
Evet, 10 dakika sonra dersin başlayacak.
Şöyle bırakın yukarı kaldırarak yapayım. Bakın. Sopam olmadan özelliğim nasıl söyleyeyim mi? Aa, bakın yapamıyorum sopam olmadan. El gücümle, benim el gücüm yok biliyor musunuz? El gücüm yok. Anne eldivenlerimi takmadık.
Evet, onları da takalım. Hadi kapatalım o zaman.
Anne dur takmayalım ben. Beni rahatsız ediyor.
Tamam o zaman takmayalım.
Bakın şimdi sihir gücüme. Habrakadabra.
Vallahi ben dokunmadım. Abrakadabra yere indabra. Sihir yapmaya çalışıyorum da. Böyle Elsa'ya benziyor muyum?
Tabii ki benziyorsun.
Böyle örgüm dışarıda Elsa gibi.
Evet.
Bu arada isteyenler bakabilir. Fiyatı ucuzdu sanırım. Annem bana bunu doğum günüm. Siz bunu nasıl yapmışlar? Kurdele yok, tokusu yok diyorsun ama şurada var gözüküyorsa.
Evet.
Şimdi de sihir güçlerimi size göstereceğim. Bakın yere indi, çok iyi çalıştım. Balon istediğim zaman yere indirebiliyorum. Hallakadabra yere indabra. Bitince işe yarıyor sadece.
<laughs> Hemen kapatalım artık.
Hayır.
Hazırlanalım.
Bir ikiye gelince gideriz. Abracadabra şiyo. Bakın şimdi annemi saldırma tek göstereceğim. Bunu hep kapıda denedim. Bakın. Abracadabra. Şimdi yapalım dabra. Sallara böler dabra. İşe yaramadı. İsabet ettiremedim sihirliklerimle. Bakın. Görünmez balonu var. O görünmez balonla yapacağım. Tek ben görebiliyorum. O görünmez balon yaparım. Harla kadavra, anneme gitti abra. Bir de bir arkadaşım burada Anla giyseydi tam Elsa'yla Anla olurdu.
Hı hı.
Ama herkes Elsa olmak ister.
Çok güzelsiniz bugün.
Evet, çok güzelim. Büyük olan daha bire gelmiş. Hayır sopam. Hayır. Şimdi de ipçilik oynamamız lazım çünkü görüyor musunuz? Gitti. Bunu en son bu.
Saçına takılı. Bak burada, onu sonra yapıştırırız, olur mu?
Koy şuraya. Balileriz.
Tamam. Hadi kapatıyorum ben artık. Son bir şey söyle.
Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Birazdan yine çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz. El topu bu.
<laughs>
Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum.
He, tamam.
Dersteyken.
Evet.
Ay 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 da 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 da.
Elif canlı derste. Biz açtık değil mi?
Açtık biz. İlk açtık ama pasta sonra verme balon. Al senin cezan. Al seni basket topu yaptım. Balondan gidiyorsun. Basket topu olarak bineceksin. Çak. Çak. Onun yanına kaçamazsın. Git sen oraya.
El salla kapatalım hadi.
Bay bay. Bir.
Elif neredesin?
Buradayım.
<laughs> Çok mu zor hareket etmek?
Evet çok zor çünkü etekler beni engelliyor. Bakın. Ama sadece kolay dönüyorum.
ELSA.
Merhaba ben ELSA. Ne isterdiniz? Allah. Allah burada mısın?
<laughs> Canlı dersi nasıl geçti?
İyi geçti. Pasta yedik.
Başka ne yaptınız?
Oyun oynadık. Öğretmen müzik açtı. Biz de müzik açtık. İlk ben açtım. Herkes öğretmen şarkıyı durdurunca öğretmen yaptığında heykel.
Heykel oldunuz yani.
Heykel. Bunun adı heykel oyunu. LOL oyunun adını hep oynuyorduk.
Anladım. Sonra mum mu üflediniz?
Evet.
Sonra pastayı hepsini sen mi yedin yoksa?
Ben yedim.
Bana hiç bırakmadın mı?
Bırakmadım.
Nasıl bitirdin hepsini?
Bitirdim.
<laughs> Başka ne demek istersin?
Hiçbir şey. Görüşürüz. Bir dakika balon atayım.
Senin uyku saatin mi geldi?
Gelmedi.
Ay! <laughs> At bir daha.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Bir daha at kapatalım. Görüşürüz.